Meral'le konuşmak istiyorum. Gizlemeye imkan yok artık. Meral'le sevişiyorduk, evlenecektik. Meral ablası için terk etti beni. Onun için onu muhakkak görmeliyim.
Gitti Meral, kaçtı! Bizi de terk etti yavrum. Serap her şeyi biliyor, yakalatmış Meral'i. Elinden almasam öldürecekti.
Meral nerede şimdi? Nereye gitti?
Bilmiyorum. Sen de git. Bir daha da gelme. Serap'ı da Meral'i de bırak. İki kardeşin arasına girme. Onlar iki kardeş değil, iki vücutta tek bir can gibi yaşadılar. Serap bugüne kadar benden daha çok analık etti Meral'e. Şimdi senin yüzünden kan düşmanı oldular. Git oğlum. Sen olmayınca onlar nasıl olsa barışır bir gün. Birini bedbaht ederek öbürüyle mesut olamazsın. Yalvarırım git. Bizleri düşün. Üçümüzü de öldürme.
Meraktan bitirdin beni.
Gücünü bana gösterseydin, beni dövdürseydin. Zorla oluyorsa bu iş, beni razı etseydin. Meral kaçınca, ortadan kaybolunca ben senin mi oldum?
Sana söylemiştim. Vazgeçemem senden demiştim.
Ben de insan gibi anlatmaya çalıştım sana. Benim için yoksun artık, yaşamıyorsun.
Bu gece kim bilir nerelerdedir Meral'im. Aç mı yattı, nerelerde uyudu kim bilir. Böyle perişan etmek, ziyan etmek için mi senelerce baktın, büyüttün kardeşini? Gözüm korktu senden. Bir gün iyiliklerini benim de başıma vurur, beni de kovarsın sen.
Benim de anamsın. Biraz da beni düşün. Beni can evimden vuran o soysuza değil, biraz da bana ağla!
Delisin sen! Aşk kör etmiş seni. Orhan seni değil, Meral'i seviyor. Akşam buraya gelip Meral'i aradı.
Orhan mı? Buraya mı geldi?
Evet. Meral sana kötülük etmek istese, senden intikam almaya kalkışsa Orhan'a giderdi. Asıl o zaman can evinden vurulurdun. Ama yapmadı Meral'im. Dövdün, kovdun, namussuz dedin, gene de karşı gelmedi sana. Sana acı çektirmemek için Orhan'dan da kaçtı. Git, bul yavrumu, Meral'imi getir bana. Git, git.
Hiçbir yerde yok. Bulamıyoruz Orhan'ı.
Evine dönmemiş mi?
Hayır.
Bulunacak. Orhan'ı bulmak için her şeyimi vermeye, yeniden sürünmeye razıyım. Defol! Durma karşımda, git ara bul, bulmadan gelme! Gitmek yok. Bu gece benim için çalacaksınız.
Oo, hoş geldin ablacığım. Şeref verdin.
İçki istiyorum.
Derhal, içki getir oğlum. Bir şeye mi canın sıkıldı? Bir emrin var mı?
Hayatım burada başladı, burada bitti. On beş yıl öncesinin Serap'ını aramak, bulmak için geldim. Şurada oturmuş, saz çalıyor, şarkı söylüyordu.
Beni görünce şaşırmıştı. Sonra sokaklarda sabahlamıştı. Bütün ömrümde bir defacık mutlu oldum. Burada oldum. Burada kaybettim. Kaybettim.